Bugün yüzler biraz daha fazla gülüyor zannediyorum disiplin kuruludan sonra. En azından ilk izlenimler böyle gözüküyor.
Yani daha doğrusu biz sonucu bildiğimiz bir şey yok. Sadece iyi bir savunma yaptık. Umut ediyoruz ki iyi bir sonuçla çıkalım ama sonuç herhalde bir hafta sonra filan açıklanır. Çünkü onların da deadline'ı 19'unda kura çekimleri var. O kura çekimlerinden evvel gerekçeli kararı açıklarlar. Bizim umudumuz pozitiftir tabii ki. Ama bu şu anda bu böyle çıkacak ve demek çok zor. Yani beklemek lazım.
Başkanım, dönemin etik kurulu üyelerinin bugün buraya gelmiş olması çok önemli bir hamle olarak biz de öyle nitelendiriyoruz. İstanbul'daki yansımaları da o. Onların ifade verdikleri bölümün çok olumlu geçtiğine dair bilgiler var. Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ve tabii ki olumlu olsun diye o arkadaşlarımızı davet ettik.
Mutlaka.
Onlar da sağ olsunlar bizi hiç kırmadılar, geldiler. İyi olduğunu düşünüyorum. Cengiz Zülfikaroğlu geldi, katıldı. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Yani Futbol Federasyonu üyesi. O da bir lafımızla hemen geldi. O da katıldı. Savunmamızı iyi yaptığımızı düşünüyorum. Artık süreci zaman gösterecek.
Size savunmanızda öne çıkan başlıkları size sorsak dayanaklar bugün nelerdi efendim?
Yani çok detayına girmek istemiyorum. Çünkü bunlar daha karar açıklanmadan basında bunların yer alması karara etki edebilir. Biz savunmamızı kamuoyuna değil, heyete yaptık. Heyetin sonucunda da ona göre de cevabımızı alacağız.
Başkanım, 15 Temmuz deadline olarak belirtilmişti ama biraz daha uzama veya kısalma ihtimali var mı? Siz az önce 19 Temmuz tarihini verdiniz.
19 Temmuz'da şey var, kura çekim var.
Kura çekimi var.
Demek ki ondan evveli olacak. 17'si olur, 16'sı olur, 18'i olur, bilmiyorum. Yani şöyle bir günde açıklanacak diye bize bir şey söylenmedi. Ama bir günde açıklanacaktır yani.
Başkanım, son olarak Beşiktaş taraftarına iletmek istediğiniz bir şey var, mesajlarınız var mı?
Onları seviyoruz, o kadar.
Peki, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.